Selam arkadaşlar. Ben patlıcanlarımı oydum. Burada. Bunları da küçük küçük yaptım. Buzluğa atacağım. Bunları bol soğanla kavurmasını çok seviyorum. Yapın yiyin derim. Bunları böyle buzluğa girecek. Şimdi pirincim burada. Pirincimi de bundan kullanıyorum. Dolmalık. Efe Fırat'ın dolmalık pirinci. Ondan sonra dediğim gibi bundan patlıcanlarımı oydum. Patlıcanımı ve kabağımı daha doğrusu birden oydum. Böyle bir su hazırlamıştım. Su dediğim, onu zaten göstereceğim. Bunları böyle batırıp, pardon, bunları böyle batırıp içinde gezdireceğim. Kenara alacağım. Sonra doldurmaya başlayacağım. Böyle içimi de hazırlamıştım. Onu da aktarayım böyle. Evet. Neyse, gerisini sonra tamamlarım. <laughs> Böyle. Gerisini artık yaparken görürsünüz inşallah. Evet. Bunun içinde nar ekşisi var. Pul biberi var. Nane var. Tuz var. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin. Harika bir tadı oluyor patlıcanın, patlıcan dolmasının. Evet, ben başlayayım yapmaya. Evet, ben patlıcanlarımı böyle karışıma batırdım ve buraya koydum. Şimdi bütün içimi hazırladım. Şöyle limon tuzu koyacağım. Koyuyorum. Salçamdan koyacağım. Maşallah, bu da taş gibi salça. Bu kadar yeterli. Ve böyle yazdan yapmıştım biberli domatesli suyu kaynatmıştım. Ondan da koyacağım biraz. Böyle çok güzel olmuştu. Bundan da atayım birazcık.
Ben biber koyduğum için de, içinde biberli yaptığım için daha doğrusu taze biber doğramadım. Eğer sizde böyle konserve yoksa taze biber doğrayabilirsiniz içine. Hadi bakalım, ben karıştırayım. Evet. Şimdi dip sosunu yapıyoruz arkadaşlar. Ne var? Salça var, nane var, sarımsak. Bu dip sosu olacak. Güzelce böyle kavuralım mis gibi. Sarımsağın, nanenin kokusu çıksın güzelce. Burada da çayım var tabii ki. Çay eşliğinde yapıyorum. Evet. Şimdi bunu böyle güzelce kavurayım. Bir iki dakika kavurayım. Sonra bu sosu da dökeceğim içine. Biraz bunu dökeceğim. Biraz da buraya dökeceğim. Ondan sonra patlıcanlarımı, kabaklarımı zaten bu sosa. Püf noktası bu. Sosu yani. Çok güzel. Yapın derim arkadaşlar. Bunları zaten batırmıştım. Doldurup buraya koyacağız. Mis gibi koktu. Şimdi şundan şunu da koyalım. Evet, bu kadar. Şimdi doldurup doldurup buraya koyacağım ben. Evet benim güzel arkadaşlarım. Patlıcanla kabağımı doldurdum. Nasıl yaptığımı da gösterdim. Böyle. Şimdi kapağını kapatacağım. Ve yavaş yavaş pişmesini bekleyeceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bayağıdır gözükmüyordum ama bundan sonra inşallah birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ayrıca yeni yılınız da kutlu olsun. Söylemeyi unutmuşum başta. <laughs> Ay inşallah sağlık getirir hepimize de. Yani tüm dünyaca sağlığımız yerine gelir inşallah. Bu illetten kurtuluruz. Daha ne diyelim sağlıktan başka. Güzellikler gelsin. Bol bol. Misal ben 2020'yi kapatırken çok güzel güzellik geldi bana. Dilerim size de gelsin inşallah. Haydi öptüm. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, ben videomu kapatmıştım değil mi? Ama niye kapattım anlamadım. Çünkü ben yemeği pişirdiğimizi görmedik ki, değil mi? Açalım bakalım. Vallahi mis gibi kaynıyor. Artık yerken de gösteririm canlar. Okey, kapatmam lazım. Artık size veda edebilirim. Şöyle bir tane patlıcandan çıkarayım. Bakalım birlikte.
Gördüğünüz üzere mis gibi olmuş. Bir de tadına bakayım bir dakika. Çok sıcak. Çok güzel. Böyle. Şimdi artık elveda edebilirim. Size güle güle diyebilirim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Öptüm.